Ülkemiz deprem kuşağında yer almakta. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız Marmara depremi bize acı tecrübeler edindirdi. Çocuklar öğrendikleri bilgileri aktarma ve paylaşma konusunda başarılılar. Biz okullarda verdiğimiz eğitimlerle çocuklar aracılığıyla anne babalara ulaşmayı hedefledik. Çocuklar için eğitim sonrasında dağıtılmak üzere kitaplar hazırladık. Yapacağımız hazırlıklar, alacağımız önlemlerle birlikte zarar görebilirliğimizi azaltıp kapasitemizi yükseltebiliriz. Dolayısıyla afetin bize vereceği zararı da minimuma indirgeyebiliriz. Çocuklarımızı eğitiyoruz, geleceğimizi güçlendiriyoruz.